Herkese merhaba, ben Muhammed Ali. Bu dersimizde Compound Object yani bileşik nesnelerde bulunan Connect yöntemini inceleyeceğiz. Hatırladığınız gibi bir önceki dersimizde Group menüsünü incelemiştik. Group menüsü nesneleri birleştirmiyordu aslında. Yalnızca gruplar oluşturup bunlara isimler veriyorduk ve transform araçları veya benzeri birkaç modifiyeri uygulayabiliyorduk. Bu sefer öğreneceğimiz Connect yöntemi sayesinde birbirinden bağımsız iki nesneyi aralarında yüzeysel bir bağ oluşturmayı öğreneceğiz. Dediğim gibi birbirinden bağımsız iki tane nesneye ihtiyacımız var. İki tane herhangi bir kutu oluşturuyorum. Birbirlerine doğru bakan veya bakmayan, burası önemli değil. Daha sonra bunları Editable Poly'e çeviriyorum. İkisini de Editable Poly'e çeviriyorum ve aralarında bağlantı oluşturacağım yüzeylerini siliyorum. Yani birbirlerine bakan yüzeyleri siliyorum. Bunu da yaptıktan sonra bağlantıların hangi yüzeyler arasında oluşacağını seçmem gerekiyor. Bunun için vertexlerimi kullanıyorum. Noktalar arasında bağlantı oluşturacağım. Program bizim nereden nereye bağlantı oluşturacağımızı bilemez. Aslında şu anki sahnemizde bilebilir. Bunlara connect uyguladığımız zaman açık olan iki yüzeyi bulur ve birleştirir. Fakat bir insan vücudu modelliyoruz. Kolu ayrı, bedeni ayrı modelledik. Bedenin bitiş noktasındaki kolun olması gerektiği yerdeki vertexleri seçmemiz gerekir ki karşı tarafta kolu bulup arada bağlantı örebilsin. Fakat örneklerimizi kutu üzerinde gerçekleştirdiğimiz için böyle bir durum söz konusu değil. Vertexleri seçiyorum. Herhangi vertexleri seçimden çıkarmadan diğer kutuma geçip oradaki vertexleri de seçiyorum. Bunlar seçiliyken Create menüsüne geliyorum. Standard Primitives kısmından Compound Objects kısmına geliyorum. Burada daha önce gördüğümüz Loft komutu vardı hatırlayacağınız gibi. Bileşik nesneler olarak adlandırabiliriz bu menüyü. Daha sonra Connect yöntemini seçiyorum. Yapmamız gereken, seçili bir nesnem var zaten. Bağlantıyı kuracağım ikinci nesneyi seçmek. Bunun için de Pick Operand butonuna basıyorum. Ve daha sonra ikinci nesnemi seçiyorum. Görmüş olduğunuz gibi arada şu an için kusursuz bir bağlantı oluştu. Aşağı doğru indiğimizde başka ne tür seçeneklerimiz var? Onlara bakalım. Operands kısmında bağlantı aralarında bağlantı oluşturduğumuz iki nesneyi görebiliyor. Bunların isimlerini değiştirip bağlantıları iptal edip bunları silebiliyoruz. Daha aşağı indiğimizde ise Interpolation kısmı bulunmakta. Buradan oluşan bağlantı üzerinde değişiklikler yapabiliyoruz. Segment sayılarını arttırabiliyoruz. Tension kısmı ise buradaki bağlantının oranı ile oynamakta. Smoothing kısmı şu anda sahnemizde göremiyoruz fakat bağlantı oluşturulan yerlerdeki yüzeyler üzerinde ışığın düzgün yayılmaması sebebiyle keskin görüntüler oluşacaktır. Bridge seçeneğiyle bu görüntüyü giderebiliriz. Daha yumuşak bir görünüm verebiliriz. Yalnız şu anki sahnem için pek uygun değil. Ancak yine de uyguluyorum.
Uyguluyorum çünkü diğer seçeneğimdeki farkı görmek için görmüş olduğunuz gibi tam birleşim noktalarında da bir keskin görünüm söz konusu. Bunu da gidermek için Ends butonuna bastığım zaman nesnenin tamamı, şu an segment sayılarım fazla olduğu için biraz garip göründü. Nesnemin tamamı görmüş olduğunuz gibi birleşmiş durumda. İki farklı nesne kullansaydık eğer, biri kutu, bir diğeri silindir olsaydı bu farkı daha rahat görecektik. Ancak ben örneklerimi kutuda göstermek istedim. Burada Display ve Update kısmı bulunmakta. Result ve Operands kısmı birleştirilmeden önceki hali ve şimdiki halini görmemizi sağlar. Update kısmı ise daha önce Mesh Smooth gibi modifiyerlerde gördüğümüz güncelleme kısmı. Her yaptığımız değişiklikte güncellensin, render esnasında güncellensin veya manuel olarak güncellensin seçeneğimiz bulunmaktaydı. Bunları zaten biliyorsunuz. Daha sonra Name and Color kısmında oluşturulan yeni nesnenin ismi ve rengi bulunmakta. Bunun dışında modifier bölümüne geldiğimizde ise aynı özelliklerin aynılarını, birebir aynılarını burada da görmekteyiz. Son olarak işimiz bittiği zaman bunu tekrar Editable Poly cismine çevirdiğimizde görmüş olduğunuz gibi birleşen, yeni oluşan nesnemin üzerinde istediğim değişikliği yapabilirim. Görmüş olduğunuz gibi nesneleri birleştirmenin farklı bir yolu da Connect yöntemidir. İlla aralarda yüzeyler ördürmemiz gerekmediği durumlar da olabilir. Bunun için mesela nesne birleştirme konusunda Boolean yöntemimiz bulunmakta. Yine Connect'e benzer bir işlem yapmakta. Yüzey ördürmek yerine seçtiğimiz herhangi bir iki nesneyi de birleştirebilir. Bu dersimizin sonuna geldik. Bir dahaki dersimizde görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.